Selam, Skarner hakkındaki rework'ü ve nasıl olacağıyla ilgili haberler dün yayımlandı. Bunları gördüğüm gibi hemen kolları sıvadım ve kaynaklarıyla araştırmaya başladım. Videonun açıklamasına kaynaklarını ekledim. Belgesel niteliğinde bir video olacak, iyi seyirler. Tam olarak videoya geçmeden önce League of Legends geliştirici ekibinin şu videosunu izleyelim. Daha sonrasında nasıl bir şey olacağını ve tasarımlarını hep birlikte görelim.
Now, even though Skarner
Bekle, izlemeden önce çekilişe katılın. yirmi üç Mart'ta etkinlik kartı geliyor ve ben iki tane bin altı yüz R P hediye ediyorum. Şu videoyu izlemeniz çekilişe katılmanız için yeterli. Keyifli seyirler.
is not a mid-scope, we wanted to give you an update today. Uh, Skarner has been taking us a while because, let's face it, he has a lot of challenges. The Brackern, you know, the crystals, the scorpion of it all, you know, none of these are super clear. None of these are really that compelling for players. So we've been asking ourselves a lot, what do we want to keep or change from his kit?
It's definitely the spires. Keep the spires. Everyone loves them.
It's not the spires. <laughs> So Skarner's been taking a little bit longer, like I mentioned, and so he's gonna come out later than we had hoped. But today we're gonna provide some more information on how it's going. So we've got a blog coming out that will go into, you know, more of our high-level goals, and well, as well as some thinking about our game design changes, narrative updates, and new art direction.
Videoyu izlediğimiz zaman şunu anlıyoruz. Skarner rework'ünün detaylı olacağı ve uzun bir süre sonra çıkacağını anlıyoruz. Oyuncuların oylamalarıyla elde edilen analize göre Skarner tüm şampiyonlar arasında bu kategorilerden en düşük notu alan şampiyon. Görsel dizayn, en sevilen şampiyon, şampiyonun kendine has tarzı, karakterin görsel uyumu, karakterin net bir şekilde anlaşılması. Devamı şeklinde ise şampiyonun duyguları, güç patlamasına verdiği eğlence, tutarlı hikaye örgüsü, kahraman mı yoksa yan karakter mi? Genel olarak temasına olan ilgi. Saydığım bu son beş maddenin düşük olmasının sebebi aslında oyuncuların şampiyonu tam olarak tanımaması veya bilmemesinden kaynaklandığını belirtiyorum. Hiç şaşırtıcı olmayacak ki genel popülerlik açısından Skarner tüm bölgelerdeki ve tüm liglerdeki şampiyonlar arasından en düşük hacme sahip. Yani Skarner incelenen tüm alanlarda LoL'ün en az sevilen şampiyonlardan birisi. Seçilme ve banlanma oranından bunu anlamak çok da zor değil. Peki neden Skarner'ın popülaritesi bu kadar düşük? Canavarların popülaritesi. Genel olarak canavar şampiyonlar dünya çapında insansız şampiyonlar kadar popüler değildir. İkonik akrepliliğin silinik olması. Oyunculara belirli şampiyonlardan bahsettiğimiz zaman aklımıza hangi özelliklerin geldiğini sorduğumuzda genellikle şampiyonun kimliğini oluşturan belirli trend kelimelerin bulutunu görmeyi bekleriz. Popüler şampiyonların birçoğunda oyun tanımlayıcıları ve tematik tanımlayıcıların iyi bir karışımı var. Ancak Skarner'a baktığımızda geri dönüşlerin yüzde doksanı oynayışla ve ultisi olan mıhla yeteneğiyle ilgili. Son madde kristal tematik tutarlılığı. Doğru hamlelerle bazen zıt gibi görünen temaları benzersiz ve hoş şekillerde bir araya getirebiliriz. Ancak en iyi uygulamada bile temaların uyumlu bir şekilde bir araya gelmediği zamanlar vardır. Bunun yerine şampiyonu o kadar eksantrik hale getiriyorlar ki yalnızca birkaç seçkin oyuncu derinden sevip takdir edilebiliyor. Kristal dediğimiz genellikle güzel, büyülü ve sakin olarak kabul edilirken akrepler sert, zehirli ve tehditkar olarak kabul edilir. Kendileri bu üç sorulu raporları hazırladıktan sonra devamında ise şunlar geliyor. Bu üç unsuru göz önünde bulundurursak Skarner'ın daha büyük bir yenilemeye yani rework'e ihtiyacı olduğunu biliyorduk. Skarner akrep benzeri bir canavar olduğu için onu değiştiremeyiz ve canavar şampiyonların popüler olmamasına karşı durmak yerine oyuncularımız küçük ama tutkulu canavar seven kesimin hizmet etmek için canavar fantezilerine yönelmek istiyoruz. Yani Skarner'a rework gelecek ama akrep temasından vazgeçilmeyecek. Kim bilir, belki kristalliğin yani zıtlığın yanı sıra zehirleme özelliği gibi negatif bir etki de gelebilir.
Bilmiyorum, bu sadece olasılığı küçük bir tahmin. Brackern için yeni bir ev. Öykü yazarımız Elisa Leomin, Skarner hakkında şunları dile getirmişti. Skarner üzerindeki ikinci V G U çalışma fırsatı bulduğum için bundan daha fazla heyecan duyamazdım. Ruh bekçisi Udyr görünümü üzerinde çalışarak Udyr'ın V G U'sunun bir parçası olmak unutulmaz bir deneyimdi ve şimdi favori akrebimiz Skarner üzerinde çalışma şansı elde ettiğim için heyecanlıyım. Skarner'ın anlatısına yaklaşmak için özellikle sanat yönetmenliği ile birlikte Skarner'ın neye dönüşebileceğinin potansiyelini keşfetmek istedik. Anlaşılan o ki Riot Games tarihin tozlu raflarında kaybolan Skarner için bir hayli büyük bir adım atmak istiyor. Hem görsel, hem oynayış, hem de hikayesinin yenileneceği Skarner belki de yeni Aurelion Sol gibi popülerlik kazanabilir. The Brackern. Skarner'ın güncellenmesiyle ilgili Brackern'i tekrar ziyaret etme ve Runeterra'daki muazzam güçlerini ve varlıklarını korurken tür olarak ne olduklarını yeniden keşfetme şansını değerlendirmek istedik. Mercek tuttuğumuz yer Brackern, Runeterra'nın uygarlık öncesine kadar uzanan ilk toprak elementalistlerini araştırmaktı. Kadim ve güçlü, uzun zaman önce Runeterra halkına öğrettikleri yeryüzü hakkındaki temel bilgileri nedeniyle saygı görüyorlar. Ancak bu değişikliklerin bir bedeli yoktur. Skarner ve Brackern'e delikleri yamamak ve Runeterra üzerindeki etkilerini sağlamlaştırmak amacıyla yaklaşıyor olsak da Brackern'ler Runeterra'daki birçok bölgeye ve şampiyona bağlı. Bu da Runeterra evreninde çalışan diğer ekiplerle birlikte çalışacağımız anlamına geliyor. Yani Skarner Rework'ü ve hikayesi yapılırken Runeterra evreninde çalışan ekip arkadaşlarıyla birlikte Skarner üzerinde yoğunlaşacaklar. Okumaya devam ettikçe Skarner Rework'ü daha büyük bir değer kazanıyor. Tema bulma. Sanat direktörü Larry Ray, Skarner'i temellerini ayırarak görsel ipuçları ilgili üç maddede listelemiştir. Akrep, kristaller ve iyi hizalanmış kahramanca bir arketip. Bu üç maddeye dayanarak neyin işe yarayıp neyin yaramadığı belirlendi. Akrepler mükemmel bir yaratık felsefesidir. Ancak bir akrebi kristal uygulamak sizce Skarner'ın temasını yükseltir mi yoksa ondan uzaklaştırır mı? Bu aslında istenilen kadar ilham verici bir tasarım değil. Hepsi bir araya getirildiğinde bu unsurların bazıları diğerlerine daha az çekici hale getirir. Bu yüzden birbirlerinden uzaklaştırmak yerine birbirlerine ne kattıklarını anlatmak için bireysel fantezilere baktık. Akrep. Akrepler canavarca bir şampiyon için iyi bir tasarımdır. Böcek benzeri ve biraz kabuklu benzeridirler. Onlara yakından baktığımızda dünya dışı ve uzaylılar. Kristaller. Böcek ve kristal tarifi teorik olarak işe yarayabilir. Ancak Skarner'ın görsel ve yenileme arayüzünü malzemeyi geliştirmek için bir fırsat olarak kullanmak istedik ve onu kristal temasına odaklamanın çok sorunlu ve tuhaf olacağını düşündük. İyi kahraman arketipi. Skarner son derece zeki ve tam duyarlılığa sahip tarafsız bir şampiyon. Bu da onu kadrodaki birçok canavar şampiyondan ayırır. üç maddeyi çok uzatmamak için kısaca özetledim. Makaleyi uzunca okumak isteyenler için dediğim gibi kaynakları açıklama kısmını eklerim. Ve son madde. Akreplerle ilgili olan sorun. Oyun tasarımcısı Jacob Crouch, Skarner rework için bir meydan okuma gibi bir şey oldu. Diğer reworklere bakıldığı zaman neredeyse hepsinin geliştirilmesi gereken güçlü yankı uyandıran temaları vardı. Irelia gibi telekinetik kılıç dansçısı, Galio gibi büyük karşıtı çirkin bir taş yaratık devi, Fiddlestick gibi ürkütücü bir korkuluk. Skarner ise yalnızca kristal bir akrep. Bu gerçekten heyecanlandırmıyor gibi görünüyor. İlk hedefimiz genel fantezisini yükseltmek için başka bir tema bulmak veya mevcut temaları derinleştirmek. İşte gerçekten aklımıza yatan bir şey bulmadan önceki ilk dört kusurlu olan denememiz. Birinci tasarım.
Zehir. Bu tasarımda Skarner'ın tüm hasarları zamanla verilen hasar olarak uygulanacaktı ve bir akrebe özel kılabilecek şekilde tasarlandı. Fakat bunları tasarlarken iki büyük engele çarptık. İlki League of Legends'teki sağlık çubukları büyük miktarda zamanla verilen hasarı sınırlayamayacaktı. İkincisi, kurban ölümcül miktarda zamanla verilen hasar alırsa ne yapacaktı? Kendilerini ölmekten alıkoymak için sadece biraz daha oynamaları gerekecekti ve LoL'ün buna verecek çok az cevabı vardı. Bu yüzden tüm yeteneklerin zehirli bir şekilde rakiplere sürekli hasarlar vermesi oynanış sağlığı açısından pek iyi bir seçenek değildi. İkinci tasarım Hextech. Bu kit bir Hextech kristali nasıl oynanır sorusunu özetlemektedir. Bir şampiyon olarak hepsi bir Hextech kaynağına bağlı olarak oldukça hızlı bir şekilde dönen, aktif, etkin olmayan aşamalarla patlayıcıydı. Buradaki en büyük sorun yine oynanış. Skarner benzeri olmayan bir şey gibi hissetmeye başlamasıydı. Onu akrep temasından uzaklaştıracaktı. Son derece akademik ve gösterişliydi ve bu derin irfanın bir kısmıydı. Fakat bir o kadar da Skarner temasından uzaktı. Bu yüzden bu da elendi. Üçüncü tasarım Skarnerlings. Bu temayı özet geçmek istiyorum. Küçük sevimli bir bebek teması olacağı için elendi. Dördüncü tasarım kabuk. Skarner mevcut kabuğunu döküp yenisine geçerek dış kabuğunu geliştirdi. Bu gerçekten harika bir oyun deneyimi olsa da bazı sorunlarla karşılaştı. Bu sorunlar şunlar. Bunun oyuncuların oynayışı büyük ölçüde değiştiren birden fazla fiziksel form arasında seçim yapıldı ve Skarner'ın bu konsept için inşa edilmiş yeni bir şampiyonun yapılabileceği kadar ileri gidemediği için süper harika bir versiyonu var. İkincisi, Skarner'ın bu kadar çok dış görünüş değiştirmesi hem kendimizi hem de gelecekteki sıkıntılı bir gelişim dünyasına hızla hazırlamış olacaktı. Üçüncüsü, Skarner'ın uyum sağlayan ve büyüyen oynayışı oldukça yaygın olduğu için hiçlik canavarından ayırmak istiyoruz. Mesela Cho'Gath gibi sürekli ulti attığında gelişen bir şampiyon. Sonuç nedir? Skarner hem oynayış olarak hem de hikayesel olarak çok büyük bir yenileme alacak. Fakat bu yolda ilerlerken Skarner'ın kendi temel unsurlarından, o akrep temasından vazgeçilmemesi ve diğer şampiyonlara benzememesi gerekiyor. Ama bir o kadar da mevcut halinden kurtulması gerekiyor. Yeni bir temaya geçmek eski Skarner'ı yok edecek. Diğerlerine benzetmek sıradan bir rework alması haline gelecek. Bu sorunlarla Riot'un geliştirici ekibi uğraşa dururken bizler de çıkacağı zamanı bekleyelim. Söylenebilecek tek şey olan Skarner'ın ultisi, mıhla yeteneği şöyle olunması isteniyor. Tek hedefe attığınız ulti koni şeklinde olacak ve önündeki herkesi mıhlayıp bir araya toplayacak. Skarner belki de iki bin yirmi dört yılında, yani sezon on dörtte anca gelir. Beni buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Tekrar görüşeceğiz. Discord'a ve çekilişe katılmayı unutma.